Merhaba arkadaşlar, Sosyal Tesafası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere günler sunmak için her çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Aknabruz veya Ayça Turan çiftinden yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. tatlı çiftimizin yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. kanalıma izlemede kalın.